Taner Karaaslan ben. Doğu ve Güneydoğu Anadolu Gençlik Platformu Başkanı olarak bir yola girdik. Burada çok ciddi bir misyon üstleniyoruz Esenyurt'ta. Esenyurt'ta çok yoğun bir kitlemizin olduğunu bildiğimiz için böyle bir platform kurma ihtiyacı hissettik. Buradaki amacımız gençliği, bu Esenyurt'ta olan gençliği, daha sonra İstanbul, sonrasında Türkiye, buradaki gençliği bir araya getirip buradaki gençlik için elimizden ne gelir? Biz bu gençliği nasıl bir araya getirebiliriz? Bunun çalışmalarını şu an yürütüyoruz. Çok kısa bir zaman içinde bunu hayata geçirip değerli genç arkadaşlarımızla beraber yola çıkacağız inşallah. Esenyurt'ta özellikle şu an oturduğumuz bölgede Esenyurt'ta ağırlıklı olduğumuz için ilk önce Esenyurt bölgesiyle başlayacağız burada. Sonra İstanbul, sonra Allah izin verirse Türkiye ile devam edeceğiz. Büyütmek en büyük hedefimiz. Burada benim en çok ilgileneceğim alan şudur. İçimizde bir sürü yetenekli gençlerimiz var. Birçok yetenekli gençlerimiz var ve içimizde birçok da iş adamı arkadaşlarım. Bu yetenekli gençlerimiz bir şey icat ettiğinde ya da bir şey bulduğunda ekonomik güçleri olmadığı için bunu ne piyasaya çıkarabiliyorlar ne de başka bir şekilde hiçbir şansları yok göstermek için. Biz de bu arkadaşların ellerinden tutacağız. Diyeceğiz ki arkadaşlarımıza, iş adamı arkadaşlarımıza diyeceğiz ki arkadaş siz bu gencimize yardımcı olun. Beraber ortak bir şey yapalım. Ortak bir kurum kuralım. Bu arkadaşın bulduğu şey her neyse artık kurumsal bir şekilde bunu bir şirket haline dönüştürüp orada ortaya bir şey çıkarmak amaç. Bir sürü okuyan öğrencilerimiz var ve inanın bugün Esenyurt'ta aldığımız verilere göre en düşük, en kötü seviyede olan, en fakirliği en yüksek olan illerimiz Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde. Burada onun yanında en varlıklı insanlarımız da yine Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde insanlarımız. Biz de diyoruz ki bunları da bir araya getirelim. Hiç çevremizde hiçbir tane yardıma muhtaç hiçbir aile kalmasın.
Biz görelim, gördüklerimizi elimizden geldiği kadarıyla biz yardımcı olalım. Olamadıklarımızda da biz gidip çevremizdeki büyük iş adamlarımız var. Onlara söyleyelim, onlar da yardımcı olsunlar. Şimdi buradan sonra Deniz Bey devam etsin biraz.
Şimdi bizim amacımız, <clears throat> geçmişten bir tecrübemiz var. Daha önce böyle bir şey yaptık. Esenyurt'u iyi tanıyoruz. Esenyurt'taki bölgede, sokakta az çok yani demeyeyim, baya bir hakimiyetimiz var yani. Biz olmasak bir kardeşimiz, hemen hemen her sokakta bir tanıdık kardeşimiz var. Ya da bir abimiz var, iş adamımız var. Çünkü bölge olarak önce bizim için Esenyurt, Esenyurt hemşericiliği üzerinden. Tabii ki bunu unutmayacağız ama bulunduğumuz, geldiğimiz toprakta bizim memlekette bir şekilde karnımız doyuyordu. Bir şekilde doyuyordu karnımız. Buraya ne geldik? Niye? Para kazanmaya, ticaret yapmaya, siyaset yapmaya. Kendimizden küçük kardeşlerimize örnek olmaya, kendimizden büyük abilerimizi de örnek almaya. Bu şekilde ufak da olsa bir tecrübe edinerek böyle bir yola çıktık. Yine bu masadaki herkes aşağı yukarı tanıdık. Yani en büyük benim önem verdiğim şey hayatta insan tanıma sanatı. Yani ben bugün normal bir iş yerine gidip gelebilirdim. Hiç bu kadar şeyin içine, ha bu toplumunda sıkıntılar olmuyor mu? Oluyor. Stres olmuyor mu? Oluyor. Çok insan tanımanın, çok uğraş vermenin. En büyük avantajımız şu oldu. Güzel insanları tanıdık. Ve tanıdıklarımızın tanıdıklarıyla tanıştık. Yani çevremiz gittikçe genişledi. Yarının yöneticileri nerede olursa olsun gençlerdir. Nerede olursa olsun, hangi noktada olursa olsun yarının yöneticileri gençlerdir. Ben olamasam benim bir kardeşim olacaktır. O olamasa bir kardeşimizin kardeşi olacaktır. Yani Esenyurt'ta en basit bulunduğumuz bölgede illaki bizi temsil edelim bir arkadaşımız, arkadaşımızın yeğeni siyaseten var olacak, iş adamı olarak var olacak ki büyüklerimizin de olduğu gibi. Doğu, Güneydoğu dediğimiz zaman biraz daha mağduriyetlerin olduğu nokta. Yani inanın ki biz köyde yaşadık kardeşim. Yeri geliyordu ayakkabı bulamıyorduk. Yeri geliyordu çanta bulamıyorduk. Yeri geliyordu. Ha şu an imkanlar biraz daha iyidir ama hele şu maddi süreç, şu anki sıkıntılı süreç gerçekten insanlar arasında öyle bir şey oluşturdu ki ne zengin garibanın halinden anlıyor, ne gariban zenginin halinden anlıyor. Biz de siyaseten de var olmak için, ekonomik olarak da var olmak için böyle bir şey yapmamızın hayırlı olacağını düşünerek bu yola çıktık. Ama şuradaki detay bizim için çok önemli. Biz kesinlikle hani böyle bir kutuplaşma ya da doğu'yu hani şöyle söyleyeyim ırk şeyi veya ırk şeklinde ayırmak için değil. Bizim amacımız tamamen Kendi hemşerilerimize sahip çıkmak, her yörenin, her bölgenin kendine göre dernek faaliyeti var, dernek çalışması var. Bizim amacımız yok işte Karadeniz'de veya işte batısı veya şu bu kötü değil. Biz de kendi bölgemizde, kendi imkanlarımızla böyle bir yapılaşmaya gidiyoruz. Burada da işte attığımız ilk adımın güzelliği bu masada. Yani bugün 4 kişiyi bile bir araya getirmek bir marifettir.
Yani güzel bir oluşum. Sonuçta <clears throat> bu konuyla ilgili geçmiş tecrübelerimiz var.
Evet.
Yalnız yani özellikle üye olsun ya da yönetim kadrosunu iyi belirlemek lazım. Yani bu biraz daha böyle işte sosyal insanların yer aldığı böyle bir oluşum olması lazım. Çünkü dernekçilik ya da bu işte hani buna benzer STK dediğimiz olayların hepsi tamamıyla biraz da gönül işi. Gönül işi olduğu için biraz da zaman ayırmak lazım. Biraz da emek harcamak lazım. O yüzden hani bilmiyorum şu anki düşünen ilk etapta yönetim kadrosu, üye sayısı nasıl bilmiyorum ama hani bunlar önemli. Konuyla alakalı tecrübeler sabit olduğu için bir sıkıntı çekileceğini zannetmiyorum yani.